Arkadaşlar GND Garaj'dan herkese merhabalar. Bugün 2012 bir model Range Rover Evoque için multimedya uygulaması ve otomatik bagaj uygulaması sağladık. Multimedya uygulamasını diğer videomuzda detaylı bir şekilde anlattık. Elektrikli bagajdan bahsedeceğim. Yaklaşalım istiyorsanız İsa Bey. Öncelikle arkadaşlar buradaki kumanda üzerinden kontrol sağlayabiliyorsunuz. Kumanda haricinde kumandadan kapatma işlemini sağlayabildiğiniz gibi buradaki buton yardımıyla kapatma işlemini sağlayabiliyoruz. Araca aynı zamanda ayak sensörü eklentisi sağladık. Ayak sensörü eklentisi sayesinde de açma kapama işlemini sağlayabilirsiniz. Onun haricinde bu aracın orijinal sisteminde ön kısımda ekli olan bir bagaj butonu var. Buradan da açma kapama işlemini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda kapanıyor sistem. Hatta buradan tekrardan açıyorum. Kumandadan da kapatma işlemini göstermek istiyorum. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.